Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün uyku konusu hakkında konuşacağız. Hazır bir üye dostumuz da bu konu hakkında bana bir soru sormuşken bu konudan bahsedelim. Çünkü arkadaşlar çok önemli, çok kritik bir konu. Bana arada soruluyor işte ya hocam ben spor yapıyorum, hangi supplement'ı kullanayım falan filan. Arkadaşlar uyku sorununu çözemeyen bir insan, tamam mı? İstediği supplement'ı kullansın. Neye benziyor biliyor musunuz? Yani bir binanız var. Binanın sıvısı çok güzel, işte atıyorum boyası çok güzel, içerisine odaların çok güzel mobilyalar konmuş falan filan ama temeli sağlam değil. Çöktü çökecek. Buna benziyor, anlatabildim mi? Uyku sorununu çözmeden bir insanın performans konusunda kendini geliştirmeye falan çalışması ve ya sporcuları falan geçtim bakın. Hiç spor yapmayan adam için bile inanılmaz önemli uyku konusu. Çevrende pek çok sağlık sorunu yaşayan, mental sorunu yaşayan insanlara falan baktığın zaman veya yeterince produktif olamayan, yeterince üretken olamayan veya başka sorunlar yaşayan insanlara baktığında çok zaman, her zaman demeyeyim hadi, pek çok zaman uyku düzenlerinin bozuk olduğunu, yeterince uyumadıklarını vesaire görebiliyoruz yani. Kritik bir olay. Yani nefes almak, yemek yemek gibi şeyler gibi önemli bir konu uyku konusu arkadaşlar. Eğer siz de hayatınızda uykuyla ilgili sorunlar yaşıyorsanız en kısa zamanda bunu bir çözmenizi vesaire öneririm. Tamam mı? Ve bunu nasıl çözebiliriz? Yani bana soruyu soran dostumuz da şunu sormuş. Yani uykuya dalmakta zorlanıyorum, uyumakta zorlanıyorum vesaire vesaire. Gelin genel kısa kısa tavsiyeler hakkında ilerleyerek kısaca şöyle bir konuşmaya çalışalım bu konuyu. Şimdi arkadaşlar ilk önce size şunu söyleyeyim. Az önce bahsettiğim şeyi tekrar tekrarlıyor gibi olacak ama ilk kademe olarak şu. Uyku düzenini bir düzene koyma olayını kafanızda bir bitirin yani, tamam mı? Uyku düzeniniz olması lazım arkadaşlar. Ha bazılarınızın atıyorum gece işleri vardır. Anca sabah gündüz uyuyabiliyorsunuzdur vesaire. Peki ne yapacağız yani? Mecbur. Onun çerçevesinde çalışmamız lazım. Veya ya benim çarem yok. Ben sadece beş saat, sadece altı saat uyuyabiliyorum. Bunun ötesinde bir şey yapamam. Tamam. Madem başka çaren yok, onun çevresinde, onun çerçevesinde bir çözüm bulmaya çalışacağız. Vesaire. Ama şunu kafanıza koyun. Bir düzeniniz olsun, tamam mı? Yani kafanızda şu olayı bitirmeye çalışın. Ya bugün saat ikide uyuyorum, yarın dörtte uyuyorum, ertesi gün uyumam. Böyle bir hayat düzeniniz varsa çok çekeceksiniz arkadaşlar. Yani ve sadece fiziksel olarak değil, fiziksel sağlık olarak zaten çekersiniz. Bunu yapan adam zaten sağlıksız, sağlıklı bir insan olması çok zor. Tamam mı? Ama onu da geçtiğim kişisel problemler, mental problemler, Yani diyorum ya, binanın temeli bozuk. Çok büyük sorunlar yaşarsınız. O yüzden kafanızda şunu ilk kararını verin yani. Ben bu uykumu bir düzene sokacağım. Çünkü düzene, düzen olayını kendinize bir hedef olarak belirlediğiniz zaman her şeyi yavaş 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 bir moda sokmaya başlarsınız, tamam mı? Şimdi bunu hallettik. İkinci, yani kafamızı hallettik şimdilik. Peki, uyumakta zorlanıyorum. Ne yapabilirim? Kademe kademe yine yapabileceğiniz şeyler var. Ya genel olarak böyle atıyorum <sighs> yoruluyorsunuzdur, işte hafif böyle bilmiyorum kafanızda bazı şeyler vardır falan. Şöyle hafif bir uyku moduna gireyim ya. Yani uf-, ucundan şöyle bir şey, bir yardım. Bir sürü şeyler var arkadaşlar. Çaylar falan tavsiye ederim. Papatya çayı, lavanta çayı. Bak o da güzeldir. Ihlamur. Ihlamur çok güzeldir. Hem kışın falan da iyi gider. Bak burada da hava soğuk. Ben hanımla beraber içiyorum arada. İnsanı bir rahatlatır. Böyle bir sakinleştirir. Seni güzel bir moda sokar. Başka şeyler de var. İnternette bulabilirsiniz. Mesela veya bunun bir tık ötesi, hani ötesi, hani ç-, çay, çay falan gibi değil ama ashwagandha falan tarzı şeyler. Bunlardan kendi başka araştırmanızı falan da yapıp bir şeyler bulabilirsiniz. Hem bunlar ilaç falan da sayılmaz. Aşırı öyle, anlatabildim mi? Belirli bir dozda abartmadan, yatmadan önce veya eve geldiğinizde atıyorum. Yine o moda girmek için biraz sakin müzikler dinleyin. Böyle a-, metal falan dinlemeyin mesela. Diyecekler ki ben metalsiz uyuyamıyorum. Ya tamam eyvallah. Sen konsepte odaklan o zaman. <laughs> Seni rahatlatacak bir şey. Evdeki ışıklar, aşırı yüksek olmayan ışıklar. Me-, belki mesela aksiyon filmi izleme. Anlatabildim mi? Rahatlatıcı filmler izle. Başka ne seni rahatlatıyorsa artık vesaire vesaire. Yavaş yavaş kendine özellikle böyle bir saat belirle mesela. sekiz, dokuz, on fark etmez. Ben bu saate geldikten sonra yavaş yavaş bu uyku moduna gireceğim deyip şöyle bir, nasıl diyeyim, bir düzen oluştur kendine bak. Tamam. Bir tık giriş için çok faydasını görürsünüz yani. Ha bunun bir tık ötesi. Ya işte bilmiyorum, bugünlere biraz daha ekstra şöyle şöyle bir şeyler geldi. Bilmiyorum, ekstra bir ihtiyacınız var. Magnezyum fena değil. Magnezyum yine araş, dediğim her şeyi lütfen araştırmanızı yapıp kendiniz karar verin arkadaşlar. O yüzden üzerinden hızlı geçeceğim her şeyi. Ve zaten dediğim hiçbir şey medikal tavsiye değildir. Bunu da unutmayın. Ama magnezyum güzel bir şeydir. Yatmadan önce iyi gelebiliyor. Bazı insanlarda yalnız böyle <laughs> rüya, değişik rüyalara falan sebep oluyor gördüğüm kadarıyla ama magnezyuma bakabilirsiniz yatmadan önce. Yine abartmadan. Fazla aldığınız zaman ishal falan yapar.
Melatonin var. Yine ilaç sayılmayacak bir şey. Supplement olarak düşünebilirsiniz. Çünkü eczane dışında da yine marketlerde falan bile bulunabiliyor ama melatonin de şöyle bir şey var. Melatonini aldığınız zaman kalkarken böyle hafif drowsy yapabiliyor ya da böyle hafif böyle nasıl diyeyim bulanıklık falan yapabiliyor. Ama yine uykuya dalmakta faydası olabilecek bir şey ki zaten melatonini vücudunuz kendisi de üretebiliyor yani, ne yalan söyleyeyim. Yani e, o yüzden buna dışarıdan bağımlı hale gelmemenizi öneririm. Ya şöyle bir sorun olabiliyor. Yani melatonin işte ben mesela ne zaman kullanıyorum melatonini? Atıyorum ard arda benim uyku düzenim bozulmuş birkaç gün boyunca. İşte ikide yatmışım, üçte yatmışım her gün falan. Onu bir düzene sokmak için zaten vücudumda salgıladığı bir şey ya. İşte ben dedim normalde ne zaman yatacağım? Mesela on birde falan yatacağım. on birdeyken, saat on bir iken falan alıyorum veya bir yarım saat öncesinden falan. Bunu birkaç gün boyunca yapıyorum ki uyku o dönem uyku moduna girmeye başlasın falan. Yani uyku düzenini düzenlemek için arada alıyorum veya çok az uyuyacaksam o gün. Çünkü melatonin bir olayı derin uykuya sokması. Zaten ondan sizi böyle hafif şeye falan sokabiliyor. Bir bulanıklık falan yaratabiliyor. O gün sadece üç dört saat uyuyacaksam mesela melatonin alabiliyorum vesaire. Ama dediğim gibi onu da sürekli kullanmamanızı önermekle beraber yine önce araştırmanızı yapıp kullanabilirsiniz. Uyku ilacı falan modunda bir şey değil zaten. Aa, başka mesela uyku ilaçları falan var. Benim sevdiğim işler değil arkadaşlar. Ben bunlardan doktorunuz falan size özellikle bahsetmediği sürece uzak durmanızı öneririm. Ne yalan söyleyeyim. Onun dışında arkadaşlar, ha süt falan belki, o belki birinci tarz bir tavsiye olabilir. Hani rahatlatıcı, uyku moduna sokucu içecekler falan konusunda ama onlar yine bazı insanda asit oluyor. Bazısı işte laktoz konusunda sorun yaşayabiliyor falan. Onu da yine sadece o da belirtip es geçtim. Ama yani gördüğünüz gibi dışarıdan böyle alınabilecek, size destek olabilecek şeyler var. Lakin ben bana hocamın zamanında da tavsiye ettiği üzere içsel problemler için dış, dışsal destek alma taraftarı değilim. En azından ilk çözüm olarak. Eğer ki sürekli uyku sorunu yaşıyorsanız falan, ben bu sorunu kendi içimde çözmeyi daha çok denemek isterim. Yani kendi hayatımla ilgili değişiklikler yaparsam dıştan madde almadan daha faydalı olabilir. Ne gibi, ne yapabiliriz mesela? Bir, benim uykuyla ilgili çok, nasıl diyeyim, anlayışımı ve düzenimi çok değiştiren olaylardan bir tanesi. Odanız çok karanlık olsun arkadaşlar. Yani kas kap, kapkaranlık olsun. Gece ışıkları vesaire veya sadece tül, perdeyi böyle ışık geçiren bir perde ol, olması vesaire tarzı şeyler bayağı etkiliyor. Yani insan vücudu acayip ufacık bir ışığı bile algılıyor yani.
Anlatabildim mi? Ve o da sizin melatonin salgılanmanızı falan da değiştirebiliyor ve bozabiliyor. O yüzden odanızı kapkaranlık yapın. Ben siyah ışık geçirmeyen perdeler kullanıyorum. İlla mesela atıyorum çocuk falan da olduğu için gece lambası falan olacağı zamanlarda da en azından gözümü kapatacak, böyle komple kapatacak bir şeyler falan kullanmaya çalışıyorum. Uyku kalitesini arttırması konusunda çok önemli bir şey arkadaşlar. Bu tavsiyeyi unutmayın. Onun dışında yine mesela bazı ekstrem şeyler arkadaşlar yine uykuyu bayağı bir etkileyebiliyor. Mesela sporu falan çok seviyoruz ama aşırı yoruluyoruz. Aşırı yorulmak, aşırı yorgunluk, inflamasyon kaslardık falan. Bunlar da yine um, uyku düzenini bozan şeyler arkadaşlar. Bunları yine bir um, gözden geçirmek isteyebilirsiniz. Yani mesela idman düzeninizi falan gözden geçirmek isteyebilirsiniz. Aşırı stres, kafada aşırı düşünceler vesaire. Bunlar tabii biraz çetrefilli konular, biraz zor. Hemen çöz demek biraz zor değil mi? Ama yine aynı şekilde stresi azaltacak bazı aktiviteler veya kendinizi stresten uzaklaştırmak bazı konularda. Yani uyuz edeceğini bile bile X'e falan girmeyin yani. Arada anlatabildim mi? <clears throat> Veya meditasyon tarzı bazı zihni dinlendirici çalışmalar, idmanlar. Başka şeyler de olabilir ama zihninizi yine dediğim gibi dinlendirici bir şeyler yapmak yine faydalı olabiliyor. Bazı insanlar uyku idmanı yapıyor arkadaşlar. Onu zamanda ben de yapmıştım. Uykuya dalamadığım için arada böyle şey yapmak, hani gün içerisinde falan böyle on on beş dakika sadece yatmak ve uyuyormuş rolü yapmak falan. Vücut bir yerden sonra o moda girdiğinizde uyumaya falan alışmaya başlıyor. <laughs> Çok ilginç. Onunla ilgili biraz araştırma yapıp bakmak isteyebilirsiniz. Başka aklıma gelen şeyler. Aklıma gelen şeyler derken unuttum, bir şey daha vardı sanki. <laughs> Ama neyse, dediğim gibi yani bu tarz kendi hayatınızla ilgili bazı değişiklikler yapmayı da düşünebilirsiniz ki yani kendiniz de hani tırnak içinde idmanlı olun bu uyku konusunda. Ve yani ortamınızda uyku eksikliğini tetikleyebilecek değişik nedenler olmasın. Son bir şey daha arkadaşlar. Yine gün içerisinde mesela akşam ben sadece beş saat uyuyabiliyorum. Nöbetim var, şu var falan. Peki bu tarz arkadaşlar için de gün içerisinde bir, hatta bazen aşırı durumlar yaşayan arkadaşlar için iki defa kestirme de öneririm. Yani on on beş dakika, yirmi dakika vesaire bu uyumak arkadaşlar. Çok ötesine de fazla gitmeden, yani kırk dakikayı falan geçtiğiniz zaman artık derin uyku moduna giriyorsunuz. Bu da kalktığınız zaman sizi daha yorma moduna sokuyor vesaire vesaire.
Bunu da yine gün içerisinde yaparsanız yine vücudunuzun toparlanması falan konusunda bayağı faydalı olduğunu göreceksiniz. Ha, şimdi aklıma geldi son bir şey daha. Yatak öncesi arkadaşlar aşırı bir şeyler yememek. Kendinizi çok tok şekilde her zaman yatağa yatmamak. Bunu bazen bilerek yapan arkadaşlar oluyor. Yani ben arada yapıyorum mesela. Ertesi gün işte belirli bir şekilde glikojen depolamam lazım vesaire. Soluma yatarak yine asit şeyi yaşatmayacak şekilde o şekilde uyumaya falan çalışıyorum ama um, bunda da yine genel tavsiye olarak yatağa girmeden belirli bir saat önce, mesela iki saat öncesinde falan yemek yemeyi bırakmak, aşırı tok olarak yatağa girmemek yine faydalı olabiliyor. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi iki şey hakkında biraz özetlemiş olduk. Yani bir, dışarıdan alınabilecek şeyler, iki, kendi hayatınızla ilgili yapılabilecek hayat değişiklikleri. Yalnız şunu bir defa daha söylemeden edemeyeceğim. <clears throat> Uyku konusu çok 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 önemli arkadaşlar. Uyku olayını hayatınızla ilgili çözmezseniz hem mental hem başka sağlık konularında ağır sorunlar yaşamanız çok mümkün. O yüzden size onu söyleyeyim ve burada konuyu kapatayım. Üşümeye başladım zira. Sesim falan bozulmaya başladı. Hemen içeriye gireyim. Arkadaşlar, umarım video faydalı olmuştur. Hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gitmediyse de yine de bu kadar izlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Videoya like atarsanız, mesaj atarsanız, abone olursanız, yine takip alırsanız çok sevinirim. Üye de olursanız yine çok sevinirim. Üyelere özel videolarımız var. Olmaya da devam edecek dostlar. Onun dışında seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Desteğiniz için her zaman çok teşekkürler. Uykunuza da dikkat edin, tamam mı? Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.